Yapmasın Silivri tarafında diyoruz.
Evet. Mutlaka bize uğrasınlar.
Evet.
Şimdi bize ulaşmak için vatandaşımızın Silivri merkezinde eski adliyenin karşısında şubemiz var.
Evet. Hı hı.
İkincisi Akören köyün girişinde, merkezinde şubemiz var.
Evet.
Üçüncü şubemiz Değirmenköy Çorlu yol üzeri merkezde şubemiz var.
Hı hı. Evet.
Bu şubelerimizde rahatlıkla bize ulaşabilirler.
Peki normalde bir vatandaş bir arsa alırken veya işte yer teminini yaparken nasıl bir şeye dikkat etmesi gerekiyor veya size geldiği zaman?
Ya öncelikle neyine dikkat edin? Yolu var mı?
Evet.
Bunu belediyeden araştırmaları lazım. İkincisi kadastro memurunu götürüp de yerini ölçtürmesi lazım.
Evet.
Yerini ölçüp bilsin yerim burası.
Hı hı.
Şimdi vatandaşımız gidiyor yer alıyor. Yer değişik yer çıkıyor. Adam alıyor, yol üstünde alıyor, yer çıkıyor aşağıda veya yer değişimi oluyor. Bu tür işlerde oluyor veya yanlış gösteriliyor veya satan kişi de bilmiyor ama en doğrusu belediyeden sorarsa vatandaşımız. İkincisi gidip kadastrodan, kadastro memurunu alıp da götürüp yerini ölçtürürse daha sağlıklı olmuş olur. O zaman hiçbir sorun olmaz. Tapusunu da aldıktan sonra hiçbir sorun yoktur.
Ayrıca bildiğim kadarıyla siz arsaların üzerinde inşaat yapma konusunda da yetkilisiniz. Yani diyorsunuz ki biz arsayı verdiğimiz gibi ev teslimi de yapıyoruz diyorsunuz.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki bizim Demirkıran Arsa Ofisi olarak sattığımız arazilerin ayrıca bizim nalbur bölümümüz de var.
Anahtar teslim.
Demir, çakıl, çimento, kum vesaire ve hepsi vardır.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Bunu tabii ki belediyeden ruhsatlarını aldıktan sonra, projelerini aldıktan sonra inşaat ekibimiz vardır.
Evet.
İnşaatını anahtar teslimine kadar götürüyoruz ve anahtar teslimine kadar yapıp teslim ediyoruz inşaat.
Çok güzel. Yani normalde vatandaş diyelim ki bir yer almak istiyor ve üzerinde de istediği gibi böyle dubleks veya bina şeklinde, kat şeklinde.
Tabii ki, tabii ki projeye uygun olduktan sonra hiçbir sorun yoktur.
Evet.
Yapabiliyor.
Yani biz onu her türlü anahtar teslim şekilde hizmet veriyoruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Ve gerçekten güzel bir çalışma. Yani şimdi bazı yerler vardı işte arsayı verir, arsa belli bir dönem sonra problemler yaşar. İşte ha oldu ha olacak, ha evi yapacak parayı kazanayım derken bayağı bir süreç gelişiyor ama yani
Yani biz kolaylık da tanıyoruz tabii bu arada. Vade tanıyoruz, taksitle şekilde tabii.
evet.
Adam geliyor çimentosunu alıyor, kumunu alıyor, demirini alıyor, tulasını alıyor. Biz bunlarda taksit yapıyoruz. Yardımcı oluyoruz vatandaşa.
Hı hı.
Bütçesine göre hareket ediyoruz yani.
Çok güzel. Evet.